Arkadaşlar merhaba. Bugün on beş Haziran iki bin yirmi üç Perşembe ve yabancı yarışlarda Fransa'dayız. Paris e, Longchamp. Evet, e, Fransa'da Longchamp'ta sekiz koşu program var normalde ama tabii yedi koşuyu alıyor. Oradaki birinci koşu on sekiz on beşte, e, sekizinci koşu pas geçirmiş oluyor otomatikman. Evet, e, tüm koşular Paris'te, Longchamp'ta, çim pisti arkadaşlar. on sekiz on beşte şartlı iki yaşlı İngilizler bin dört yüz metre çıkacaklar. Burada üç numaralı Will Scarlett, Mikel Barzalona ile e, Godolphin'in bu safkanı Banco. Fabre'lerin antrenörlüğünde Godolphin zaten Fabre'lerle anlaşmış durumda. E, Fransa'da genelde onun, e, onları çalıştırıyor atları. E, burada Banco ile başlıyoruz yedili plaseye. Arkadaşlar e, öncelikle küçük kuponları e, ben hani tavs-, yanlış anlamayın tabii ki e, küçük kuponlar her zaman aynı şeyi söylerim. E, kuşun elimizdeki taşa çarpması da mümkün. Hani gerçekten bugün çok geniş bir program var. Yine de biz elimizden geldiği kadar kısaltmaya çalıştık. E, Fransa'daki tek başarımız gayet iyi gidiyor da maalesef at yazdığımız yerlerde tutmadığımız atlar geliyor. E, neyse, tutan olmuş geçenlerde. Güzel bir şey. E, tutan, tutanlar, tutanlar olsun yani, bir tane tutan e, duymak tamam güzel de. Arkadaşlar şimdi burada e, altılı ganyanı başlatıyoruz akşam yedide. Handikap dört yukarı İngilizler iki bin dört yüz metreye çıkacaklar. E, iki numaralı bu e, Fransa'ya iki günden beri çalışıyoruz bu arada, onu söyleyeyim size. Yani iki günden beri çalışıyoruz derken kırk sekiz saattir çalışmıyoruz ama iki gündür ilgi alakamız var. iki numaralı Qatar River, Christophe Soumillon'la burada ilk atımız. Ee, üç numaralı Krabs, Stefan Pasquier. on numaralı Flatten the Curve, Eddie Hardouin. yedi numaralı Agile, Marie Velon. beş numaralı Stallone, eğer bu koşarsa arkadaşlar şu an e, soru işareti var. sekiz numaralı mutlaka yazalım eğer koşarsa. sekiz numaralı Ideal King, e, Clement Lecavre. E, on bir numara Lepti Pirsandi, Pirsadi, Maxim Guyon. E, evet ve dokuz numaralı Kosa Kenzipfel, Ren Pişlek, Almanya'dan e, geldi bu. iki, üç, on, yedi, beş, sekiz, on bir, dokuz arkadaşlar bu atların kesinlikle yazılması lazım. Ya burada mesela on ikiyi pas geçtik. Bence on ikiye de bakalım. yüz on bir gün sonra Ronan Thomas.
Burada on iki numaralı safkanın da yeri olanlar için ki artık bu kadar at yazdıktan sonra yerimiz olsun. Ee, tam dokuz at yazmış oluyoruz. Yani on altı atın dokuzu hemen yarısı işte sekiz taneydi dokuz oldu. Başka türlü geçmek mümkün değil burayı. Bana göre iki, üç, on yedi, e, yani bu dört, e, ilk dört at içinden birisi gelebilir. iki, üç, on ve yedi. Zaten bu tip şeylerde dar kupon yapmak isteyenler ilk dört atımızı mutlaka yazması lazım. İlk dört at çok çok önemli. Üçüncü koşu handikap dört yukarı İngilizler bin sekiz yüz elli metreye çıkacaklar. Yine burada e, yazmak durumundayız. Gördüğünüz gibi on altı at, on altı at. üç numaralı Simaruba Tony Piccone ile. on iki numaralı Power Papers Bayruzan Musabayev. on beş numaralı Divan Senora Aurelien Lemaitre. Aurelien Lemaitre'nin kazanma ihtimali olan yegane yer burada arkadaşlar bu on yaşlı safkan. Aurelien Lemaitre biraz geriye gitmeye başladı performansı, onu söyleyeyim size. Çok fazla bel bağlamayın. Şimdi zaten aldığı atlardan belli o. altı numaralı Global Fashion Fabrice Veron. iki numaralı Buratina Delfin Santiago ve ikilisi on numara. Ee, burada Ferrier Glory Maxim Guyon'la. Bunlar da şanslı ama Delfin Santiago'nun Buratina eğer koşarsa şanslı. Ee, Maxim Guyon e, buralarda figüran takılıyor. bir numaralı Hadem Clement Lecavre ve beş numaralı Dorazio Sibel Vogt. Bunu mutlaka yazalım arkadaşlar bu atı. Ee, Almanya'dan geliyorlar bunlar böyle. Çünkü e, ikramiyeler on bir bin beş yüz euro falan. üç bin eurodan iyidir yani. yüz euro bile değil. elli euro falan benzin yakıyorlardır. Ee, yani yaksın yüz euro yani. Sonuçta git gel yüz euro desek. Ee, tabii ki burada en azından bir ikinci alsa dört bin altı yüz euro. E, orada birinciye veriyorlar zaten üç bin euro, dört bin euro. Ee, Almanya'da çok az ikramiyeler. Türkiye gibi değil. Ee, on üç, on iki, on beş, altı, Ekürler iki ve on, bir ve beş diyoruz buraya. Yani burada açıkta kalan sekiz ve dokuzlar var arkadaşlar. sekiz dokuza da bir bakın. Skipper, Hugo Besnier'le ve Flash is Back, Pierre Bazire ile. sekiz ve dokuz burada da açıkta kalan, yani yeri olanlar için artık bakın burada yani hiç umulmadık ad onlar. Yani onların normalde gelmemesi lazım ama e, tutar gününü bugün seçerler. Bir tanesinden birisi bizi de ters köşeye atlatırlar. Dördüncü koşu şimdi. Üçüncü ayaktayız yani.
Handikap dört ve yukarı yaşlı İngilizler iki bin dört yüz metreye çıkacaklar. Arkadaşlar burada bir aksilik olmazsa bir numaralı Matla Fristoule Benjamin Marie ile kazanması lazım. Bir aksilik olmazsa bu atın son altı f-, e, <clears throat> performansı da çok iyi. Ancak, e, bu safkana <clears throat> rakip noktasında arkadaşlar yine aynı frekansa sahip altı numara var. Normalde biz bunu aslında banko atmayı düşünüyorduk ama şimdi bakın, e, alternatif banko bile diyemiyoruz. Çünkü hemen hemen eş değerde Koral Pakut denen, e, yani kazanma ihtimali çok yüksek olan bir ikinci at var. Tamam dedik, burası iki at geçirir derken bir anda dört numaranın, e, geçmişini inceledik. <laughs> Ve dört numara yok. O zaman üç at dedik, buraya geçelim. bir altı dört. E, tam onu yapmışken bu dokuz numaraya indik. Bark, Theo Barkliot'la. Bunun da mutlaka yazılması lazım dedik ve bir anda, e, iki numaralı Edo Herduin'in Alcuin'le, e, daha belki performansını inceleyince bunu da koymak zorunda kaldık. Bir anda bakın bankodan, alternatif banko olur mudan, e, beş atı çıktı. bir, altı, dört, dokuz ve iki numaralı safkanları hemen hemen bu safkanların, e, derece, yani derece de demeyeyim de değerleri, kazanma şansları ha, e, çok yakın birbirlerine. Yani bunları göz ardı etmek mümkün değil. Ha, ama burada, e, gözünüzü kapatıp, e, bir atı banko atar mısınız bunun içlerinde? Neden olmasın arkadaşlar? E, olur ama bu bahsettiğimiz atların kazanma ihtimalleri hemen hemen eşit. Yani beş atın yüzde yirmişerden düşünün. Evet, beşinci koşu yirmi otuz beş handikap dört yukarı İngilizler bin sekiz yüz elli metreye çıkacaklar. Evet, burada biraz daha, e, belir-, belirgin bazı şeyler. E, altı numaralı Bonnie Hobbs, Delfin Santiago ile arkadaşlar, e, burada, e, ilk, e, atımız. Yani bakın alternatif banko diyemiyoruz arkadaşlar. Hala diyemiyoruz. E, burada iki numaralı Lake Navisha, Bayurzan Murzabayev'le kesinlikle ihmal edilmemesi lazım. beş numaralı Bremonter Maxim Guyon'la, e, burada üçüncü, e, adımız arkadaşlar. beş numara Maxim Guyon'un bindi bu Bremonter arkadaşlar. Hani bu da yarışa gidebilir ama, e, figüran gibi duruyor burada, e, Maxim Guyon açıkçası. Ve on beş numaralı Go Frost diyoruz Lea Baez'le. E, dokuz numaralı Top Glory burada, e, bunların da yazılması lazım. İki tane ekürler. E, ve, e, son olarak da üç numaralı Plenty City, e, burada Koral Pakut'la kesinlikle ihmale gelmez. Ee, arkadaşlar burası altı, iki, beş, on beş ve üç diyoruz. Yalnız altı numaraya bir bakın. Eğer altı numara burada, e, Bir şekilde yüzde yirmi beşin falan üstüne bir A G F alırsa, yani o yüzde yirmi üç, yüzde yirmi dört, yüzde yirmi beş e, bir şekilde banko olmaya aday olabilir arkadaşlar. İyi bir geçmişi var atın. E, bu grup da uygun. Kazanma ihtimali çok yüksek. Evet, şimdi geldik Prix de Thiberville. E, burada yirmi yedi bin beş yüz euroluk koşu, altıncı koşu. Listed dışı üç yaşlı İngilizler ve iki bin dört yüz metreye çıkacaklar. Arkadaşlar burada iki numaralı İznik Maxim Guyon'la Banko. E, G C Rugged'lar e, bu atı Maxim Guyon'a vermişlerse iş bitmiştir. E, burada e, daha evvelden Christian Demuro e, binmiş yedi Mayıs'ta e, bu pistte e, ve yine bir Stakes'te e, boyun farkıyla ikinci olmuş bu safkan. E, yedi Mayıs'ta arkadaşlar. Şimdi güzel bir e, fırsat yakaladı. Grup çok uygun. Burada Maxim Guyon'un ben e, herhangi bir problem yaratacağını düşünmüyorum. Yukarıdaki e, çok güzel bir orijin var. Gördüğünüz gibi Dubai orijin var. Galileo, ama gözümüzü kapatıyoruz arkadaşlar o hafta. E, yarışa gidecek o. Bayruzan Murzabayev'le eminiz. Ama burada Maxim Guyon'un o e, itici gücü, o e, bir şekilde profesyonel e, olarak e, bu buraya bu koşu için bugün geldi. Diğerleri biz tamamıyla e, figüran olduğunu düşünüyoruz. Çünkü Mikel Barzona ilk ayakta hallediyor işi burada. E, iki tane jokey de boş geçmezler. Burada Godolphin'le bu hallediyor işi. Ama Maxim Guyon için bir tek burası var adam gibi. E, ve burada bu İznik'le kazanacağını düşünüyoruz ve günün bankosu olarak ilan ediyoruz. Son koşu, yedinci koşu, satış koşusu şartlı. üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz elli metreye çıkacaklar. Arkadaşlar burada da Maxim Guyon için bir şans var. iki numaralı Sadi ve altı numaralı Songster Mikel Barzona. Bu ikisinin arasındaki e, mücadele e, birinciyi tayin edecek. Aksi takdirde burada üç numara, sekiz numara ve bir numaraya gün doğar arkadaşlar. Hatta hatta çok daha enteresan bir şey söyleyeceğim size. beş numaralı Palanzano Muhammed Zişan Şahip Can mıdır nedir artık bu neyse. Bunun bile geliri var. Yani onu söyleyeyim. Burası e, bizi gerçekten hani beşte beş gelip de böyle bir altılıda e, burada yani e, dandik bir atın gelerek yazmadığımız bir atın bizi yatırması, buna müsaade edemeyiz ama iki ve altının dışına kolay kolay çıkmayacak. Çıkarsa tekrar ediyorum sekiz, bir ve beş numaralı safkanlar sekiz, bir, üç ve beş. bir, üç ve beş numaralı safkanlarında burada gelir. Yani neredeyse arkadaşlar sekiz atın altısını yazıyoruz. Yani kapatmalık bir ayak oluyor bu. Ama normalde iki ve altı. iki ve altının dışına kolay kolay çıkmaması lazım. Ama tekrar ediyorum burada çok enteresan yani bakın My Taki Taki L P bu nedir yani? Ee, Çok garip bir atları bir araya gelmiş burada. Ee, çok fazla böyle hani e, yorum da yapamıyoruz. Ee, karman çorman bir ayak bu. Ama dikkat arkadaşlar. Buraya kadar girip de yatmayalım. Longchamp'la ilgili durum bu. Herkese bol şans diliyoruz. E, ameliyatını yaptık sizlere. E, bilgileri aktardık. Herkese bol şans. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.